Sayın konuklarımız, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. İnanıyorum ki bugün hepimiz coşku doluyuz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkusunu ve bir ulusun yazgısının bir kişi tarafından değil, ulusun kendisi tarafından belirlendiği, ulusun kendi yolunu kendi çizdiği büyük bir devrimin sevincini yaşıyoruz. Ulu Önderimiz Atatürk'ün ve elbette bu büyük devrimde payı olan diğer kahramanların egemenliği gerçek sahibi olan halka vermelerinin yıl dönümünü kutluyoruz. Onlar inandılar. Bu halk en nitelikli temsilcilerinin ve yöneticilerini seçecek. Barış, huzur ve refah içinde uygarca yaşayacak ve sizlere, yani çocuklara, yani yarınlarımıza mutlu bir ülke bırakılacak. Atatürk'ü tanıyacaksınız. Benliğinize, ruhunuza sindireceksiniz. Onun devrimlerinin anlam ve önemini benimseyeceksiniz. Gençliğe hitabenin anlamını çözecek ve özümseyeceksiniz. 23 Nisan'ın sadece şarkılar, oyunlar, şiirler, gösterilerle anlatılamayacağını, sadece bunları yaparak anlamını bulamayacağını göreceksiniz. Gördüğünüz her yerde Atatürk'ün resmine bir bakın. Göreceksiniz ki o bize bakıyor. O bizi izliyor. O bu ülkenin aydınlık yarınları için bize güveniyor. Bizim görevimiz bu güveni boşa çıkarmamak. Bayramımız kutlu olsun.
Küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtın aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa gark edecek sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Kızlar, çocuklar.
Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri öğretimin sınırları ne olursa olsun en evvel ve en esaslı olarak Türkiye'nin istiklalini, kendi benliğini, milli geleneklerine düşman olan unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir.
Çocuklar her türlü ihmal ve istismardan korunmalı ve onlar her koşulda yetişkinlerden daha özel ele alınmalıdır.
Ulusal egemenlik, ulusun namusudur, onurudur, şerefidir.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar yok olur.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
23 Nisan Egemenlik Bayramı. Kurtuluşumuzun simgesidir ulusal egemenlik, varoluşumuzun sebebidir kanımızdaki mertlik. Yeri gelince dünyaya meydan okurcasına sertlik, hep var olacaktır Türk milleti, bitmedikçe namertlik. Dalgalanır şanlı bayrağımız göklerde her daim asalette, barışla yaşamaktır niyetimiz yeryüzünde hep birlikte. Dünyadaki çocuklar da barışta olsun diye 23 Nisan Egemenlik Bayramı kutlanır ebediyette. Atamızın armağanıdır her milletten çocuklara bu bayram. Kutlamada yaş sınırı yoktur, toplanır bütün akran. Çocuklar mutlu olsun diye yapılır her ikram. Ne mutlu Türk'üm diyene olsun Yaradan'a şükran.
23 Nisan, 23 Nisan günüm, seninle övünürüm. Sendin bize anlatan, bu topraklar hür vatan, egemenlik istiklal, gökte süzülecek hilal, yok efendi ve köle, bütün millet el ele, gökte eşitlik bak, hakkın böyle yaşamak.
23 Nisan, 23 Nisan geliyor çatar. Herkes mutluluktan uçar. Bu bayram çok güzel bayram, atamızdan armağan. 23 Nisan gelince sokaklar bayrak dolar. Her yerde sevinç ve heyecan, bir görsen ne güzel güler çocuklar. Atamızı unutmayalım, her zaman analım. Bize bu bayramı verdiği için ona minnettar kalalım.
Bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.